İyi günler arkadaşlar. Analitik geometri konumuzun birinci videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde noktanın analitiği konusu üzerinde duracağız. Öncelikli olarak analitik geometride dik koordinat sistemini tanımamız gerekir. Dik koordinat sisteminde yatay olan eksen x ekseni, düşey olan eksen y ekseni olarak bilinir. Düzlemde herhangi bir noktayı aldığımız zaman o noktanın durumuna göre A noktası iki tane noktadan ifade edilir. İlk yazılan apsis, ikinci yazılana da ordinat denmektedir. O noktası koordinat sisteminin merkezi konumundadır. Apsis x ekseninde gösterilir, ordinat y ekseninde gösterilir. Görüyoruz, sistemde bir A noktası var. O noktanın apsisi arkadaşlar x ekseninde bulunan x burası, y de şurasıdır arkadaşlar. Birleştirdiğimiz zaman A noktasının düzlemdeki yerini tespit etmiş oluyoruz. Şimdi düzlemde bize verilen noktaların yerlerini tespit etmeye çalışalım. Birimsel olarak arkadaşlar sıfırdan düzgün yazılarak 1, 2, 3, 4 şeklinde ilerleyebiliriz. Bakın sayı doğrusudur. 0, 1, 2, 3, 4 diye devam eder. Bu tarafa doğru ise eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 şeklinde devam etmektedir. Pozitif x ekseni sıfırdan itibarendir. Negatif x ekseni de sıfırdan sola doğru eksi sonsuz yönündedir. Sıfırdan yukarıya doğru baktığınız zaman pozitif y eksenidir. Yani yine 1, 2, 3, 4 şeklindedir. Sıfırdan aşağı doğru ilerlersek de burası da negatif y eksenidir. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 şeklinde ilerlemektedir. Şimdi burada hedefimiz bize verilen herhangi bir noktanın koordinat düzleminde yerini tespit etmektir. A noktası 3'e 4. Bu şu demektir. Apsis 3'te, ordinat da 4'te birleşecek arkadaşlar. Apsis x ekseni üzerinde olduğu için 3 burası, ordinat da 4'te birleşeceği için burası. Yani bunları birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar noktanın yerini tespit edebiliyoruz. Bakın apsisi 3 olacak, ordinatı 4 olacak nokta A noktasıdır diyebiliyoruz.
Şimdi B noktasını tespit edelim. Eksi 2'ye 3 düzlemde göstermeye çalışalım. Ne demek? Apsis eksi 2 olacak, ordinat 3 olacak. Apsisin eksi 2 olduğu, ordinatın 3 olduğu yeri arkadaşlar birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz şu nokta artık bizim için B noktasının düzlemde yer aldığı noktadır arkadaşlar. C noktası eksi 4'e eksi 2. Bakın apsis eksi 4, ordinat eksi 2. Apsisin eksi 4 olduğu, ordinatın eksi 2 olduğu noktaları birleştiriyorsunuz. Dik olarak tabii ki. Şu nokta arkadaşlar bizim için C noktasıdır. D noktası 3'e eksi 3. Artık öğrenmeye başlıyoruz. Apsis 3, ordinat eksi 3. Apsisin 3 olduğu yer, ordinatın eksi 3 olduğu yer. Bunları birleştiriyoruz. Evet, bu nokta arkadaşlar bizim için D noktasıdır. E'ye geçtik. Dikkat edeceğiz burada. 3'e 0 arkadaşlar. Yani apsis 3, ordinat 0 olacak. Neresi oluyor? Bakın. Apsisin 3 olduğu yer burası. Ordinatın 0 olduğu yer arkadaşlar bu direkt doğrunun üstü. Yani özellikle dikkat etmeniz açısından 3'e 0 noktası düzlemde burada yer almaktadır arkadaşlar. Yani E noktası burasıdır arkadaşlar. Evet, bunu şöyle gösterelim. F noktasına geçecek olursak. F noktası 0'a eksi 1 olarak alınmış. Bakın apsis 0, ordinat eksi 1. Apsis 0 burası. Ordinatın eksi 1 olduğu yer burası. Yani kesişecekleri noktada yine arkadaşlar burası olmakta. O zaman burası da bizim için ne noktası oluyor? F noktası oluyor. Düzlemde noktaların nasıl gösterildiğini ifade ettik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir nottan bahsedebiliriz. Eğer bir nokta ki az önceki ifademizde denk geldi, x ekseni üzerindeyse ordinatı sıfırdır. Eğer nokta y ekseni üzerindeyse apsisi sıfırdır şeklinde ifade edebiliyoruz. Yani noktada ordinat sıfır olduğu zaman x ekseni üzerinde, apsis sıfırsa y ekseni üzerinde diyebiliriz. Bakın buna bir örnek oluşturalım. M pozitif olmak şartıyla eksi 2'ye m kare eksi 4m eksi 5 noktası koordinat sisteminde x ekseni üzerinde diyor. Ne anlayacağız? Eğer bir nokta x ekseni üzerindeyse bakın virgülden sonraki kısım, yani burası ordinat 0 olmalı idi.
Ve B noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre diyor. Arkadaşlar y ekseni üzerinde ise apsis 0 olacaktı. Yani virgüle kadar olan yer apsis 0 olmak zorunda kalıyor. Yazalım bulduklarımızı. M kare eksi 4 m eksi 5 arkadaşlar ne olacak? 0 olacak. Bunu bulmaya çalışalım m'i. Çarpanlara ayrılır. 5'e 1 şeklinde. Eksi 5'e artı 1 çarpımları eksi 5 toplamları eksi 4'ü verdi. İkisini tek tek 0 eşitlediğimde m'i hem 5 buluyorum hem de eksi 1 buluyorum. Bakın sorunun başlangıcında m'in pozitif olduğu ifade edildiğine göre bunu değil de m'i ne olarak 5 olarak tercih ederiz. Peki n eksi 2 için ne bulmuştuk? Onun da 0 olduğunu biliyoruz. Tabii ki buradan artık bilgileri kullanmaya başladık. O zaman n'in de kaç olduğunu, 2 olduğunu tespit ettik. Toplamında da sorumuzun cevabını arkadaşlar 7 olarak bulabiliyoruz. Şimdi düzlemde arkadaşlar bir AB noktası verildiğinde o noktanın apsisi ile ilgili ve ordinatı ile ilgili bilgilere sahibiz. Eğer x eksenine olan uzaklığı sorulursa arkadaşlar dikkat edin, x eksenine olan uzaklık için ordinata bakmanız gerekir. Y eksenine olan uzaklığı sorulursa da apsise bakmanız gerekir. Şimdi uzaklık dendiği için biliyorsunuz negatif de olabiliyor sonuçta nokta. Ama mutlak olarak alınır çünkü uzaklıktan bahsediyoruz. Bu durumda ne yapıyoruz? İfadelerimizi mutlak olarak almaya çalışıyoruz. Bir ayrıntı. Eğer nokta eksenlere eşit uzaklıktaysa o uzaklıklar mutlak olarak birbirlerine eşittirler. Bakın A noktası apsis A ordinat B şeklinde ama noktanın x eksenine uzaklığı, bakın dikkat edin, ordinat kadar ama mutlak tabii ki. Y eksenine uzaklığı da dikkat edin apsis kadardır. Buna dikkat etsek yeterlidir. Arkadaşlar şimdi bizim için eksenlerde mutlaka bölgeler ve bölgelerin işaretleri önemlidir. Şimdi dikkatimizi çekerse X ve Y eksenleri için konuşalım. Arkadaşlar bizim şu eksenlerde ilk kısmımız bizim için birinci bölgedir. Şurası arkadaşlar ikinci bölge, üçüncü bölge ve son olarak dördüncü bölgeye gelmekteyiz. Yani aslında düzlemde hatırlarsınız trigonometride yardımcı oluyordu. Sıfırdan başlar gibi arkadaşlar. Yani biz saat yönünün tersinde işlem yaptığımız zaman sırayla gideriz. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölge olarak bunları ifade ediyoruz. Peki.
Bölgelerde noktaların işaretleri nelerdir? Onlara bakmak lazım. Ezber gerektirmeyen bir durumdur arkadaşlar. Bakın X ve Y gibi bir noktamız olsun. Onun apsisi şuradan alıntıdır arkadaşlar. Burası pozitifti hatırlarsanız, o yüzden artıdır. Ordinatı ise şuradan alıntıdır. Sonuçta bu bölgeyi kastediyoruz. Birinci bölgeyi. Burası da artı olduğuna göre bu noktada bizim noktamız artıya artı olur. Hem apsis hem ordinat. İkinci bölgede dikkat ederseniz apsis burasına sahip olacağı için eksidir. Ordinat y'nin pozitif yönüne sahip olacağı için artıdır. Yani ezber yapmıyoruz. Üçüncü bölgeye bakalım. X apsis arkadaşlar x ekseni negatif olduğu yerde. Ordinat da y ekseninin negatif olduğu yerde. Eksi y eksi. Ve son bölge, dördüncü bölge, yine x pozitif olan yerde, y de negatif olan yerdedir. Eğer trigonometri ile bağdaştırırsanız, çünkü bu konu sonrasında da vardı. Arkadaşlar x kosinüs olduğu için bakın kosinüsün işaretlerini aynen sergiliyor. Diğeri de, ikincisi de sinüsün işaretlerini aynen sergiliyor. Yani bir bakış açısı sadece. Bu şekilde bakmak zorunda değiliz tabii ki. İşaretleri ezberlemeden bölgelerine göre ifade edebiliyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. A noktası düzlemde 3. bölgede yer aldığına göre aşağıdaki B noktası da hangi bölgede yer almaktadır şeklinde bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar A noktası düzlemde 3. bölgede, yani burada. Ben burada benim noktamın işaretlerini bilmek zorundayım. Neydi? Apsis eksiydi buraya göre, ordinat da buraya göre neydi? Eksiydi. Demek ki A noktasının apsisi negatif olacak, ordinatı da negatif olacak. Bunu bir kullanalım. M kare eksi n'in negatif olması ne demek arkadaşlar? Sıfırdan küçük olması demektir tabii ki. O zaman m kare karşıya atarsam n'den küçük olacak. Şimdi burada bir çözüm üretelim. Bir sayının karesi daima pozitif olacağından arkadaşlar, ya da sıfır da olabilir. Pozitif ya da sıfır olacağından n'in ondan daha büyük olmasını umar. O yüzden n'e kesinlikle pozitif diyebiliriz. Peki diğerini alalım. M çarpı n negatif olacak gene çünkü eksi demiştik. Şimdi n'i artı olarak bulduğumuza göre düşünelim. Ne ile artıyı çarparsak eksi olacaktır diye düşünürsek m'i de bu sefer kesin bulmuş oluyoruz. Yani biz m'i eksi bulduk, n'i de artı bulduk diyebiliriz. Peki. Şimdi bizden istediği noktanın hangi bölgeye denk geleceğini bulmaya çalışacağız. 2n eksi m ile m çarpı n kare ifadesine bakalım.
Arkadaşlar m negatif, n pozitif. Şimdi n pozitifse, m de negatifse, önünde de bir eksi varsa pozitif olur. 2 ile çarparsam n'i yine pozitif olur. Pozitif sayıları toplarsam buranın pozitif olacağına kanaat getiririz. Yine isteyen şöyle yapabilir, değer verebilir. Mesela eksi 2 artı 1 gibi değerler vererek yine pozitif olduğunu görebiliriz. İkinci kısım m eksi, onu görüyoruz. N de artı ama zaten karesi var. Artının karesi artıdır. Artı ile eksinin çarpımından ikinci kısmında eksi olduğunu görmekteyiz. Şimdi biz bunun hangi bölge olduğuna karar vereceğiz. Apsisin artı olduğu, ordinatın eksi olduğu bölgeydi arkadaşlar. O da kaçıncı bölge oluyor? Dördüncü bölge oluyor. Bu da bizim için sorunun cevabı demek oldu. Bir başka örneğimize geçelim. Şimdi bir A noktası yine düzlemde birinci bölgede ifade edilmiş. B noktası da düzlemde üçüncü bölgede olduğu söylenmiş. Buna göre bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır denmiş. Şimdi birincisini anlayalım arkadaşlar. Önce isterseniz şöyle bir düzlemden hatırlamaya çalışalım. A noktası birinci bölgede. Bana birinci bölgede işaretler nedir diye sorsam vereceğiniz cevap artıya artı olacaktı. B noktası üçüncü bölge. Üçüncü bölge burası arkadaşlar, işaretler ne olacaktı? O zaman onlar da neydi? Eksi eksi olacaktı. Bu durumda üstüne bir bakalım. A noktası artıya artı, B noktası eksiye eksi. Bunları kullanıp çözmeye çalışalım. Şimdi A noktası için konuşuyorum. A noktası A artı 3'e 7 eksi A biçimindeydi. Artıya artı. Bu ne demek? A artı 3 sıfırdan büyük olacak demek. 7 eksi A sıfırdan büyük olacak demek. A'yı karşıya atınca 3'ü eksi 3'ten büyük buluyoruz. Burada da A'yı karşıya atınca A'yı 7'den küçük buluyoruz. Birleştirirsek arkadaşlar A eksi 3'ten büyük, 7'den küçük bir ifade oluştu. Bu cepte. Şimdi B noktasına bakalım. B noktası için eksi 4 eksi B kullanılmış ve 2B eksi 16 kullanılmış oldu. B'nin de 3. bölgede olduğu için eksiye eksi olduğunu görmüştük. O zaman eksi 4 eksi B sıfırdan küçüktür diyeceğim. 2B eksi 16 da sıfırdan küçüktür diyeceğim. Bu durumda eksi 4 küçüktür B olacaktır. 2B küçüktür 16 olacaktır. Yani B küçüktür 8 olacaktır 2'ye bölünce. O zaman B'nin eksi 4 ile 8 arasında olduğunu da bulduk. Bu da bizim için arkadaşlar ikinci ifade. Şimdi bize 3A eksi 2B'nin en büyük tam sayı değerini soruyor. Burada bir anlam bozukluğu olmasın arkadaşlar. Bize hiçbir şekilde A'nın ya da B'nin tam sayı olduğu ifade edilmemiş. O yüzden aslında basit eşitsizlik konusuna geçiyor bir nevi. Bunu altına yazalım. Eksi 3A 7 şeklinde. Bu ikisini çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Değer vermiyoruz arkadaşlar. Hatırlayalım bu işi. 3A sorulduğu için bu eşitsizliği 3 ile, eksi 2B sorulduğu için bu eşitsizliği de eksi 2 ile genişletmeliyiz. Eğer bunu yapmazsak, değer verirsek yanlış sonuca gideriz. Haberiniz olsun. Peki.
Şimdi sonucu yapalım. Önce yukarıdakini çarpalım. Pratik olarak eğer hatırlarsanız 2 ile eksi 4'ü değil de 2 ile 8'i çarpalım. Eksi 16 yanına eksi 2b ve 8 yazalım. Bu bir pratik çözüm çarpımı oldu arkadaşlar. Diğerinde normal çarpacağız. Çünkü biliyorsunuz negatif bir sayıyla çarpınca eşitsizlik yön değiştirir ama ben yön değiştirmeyi hızlıca yazdım. Peki diğeri de eksi 9 çarpınca ortayı 3a ve son olarak 21 elde ediyoruz. Şimdi bunları toplarsak alt alta buraya yazıyorum. Eksi 25, 3a, eksi 2b ve 29 elde ettim arkadaşlar. Cevaba geldik. En büyük tam sayı değeri 29'dan küçük olması gerektiği için en büyük tam sayı değerini biz bu soru için 28 bulmaktayız. Konumuzda arkadaşlar şimdi de iki nokta arasındaki uzaklık değerine bakacağız. Bu çok basit bir durum. Şimdi bizim için düzlemde bize verilen herhangi iki nokta A ve B olsun arkadaşlar. A'nın koordinatları x1, y1, B'nin koordinatları x2, y2 iken bunlar nerede olursa olsun iki noktadaki arasındaki uzaklık AB'nin mutlağı olarak gösterilir ve arkadaşlar şöyle çözülür. Bakın bu noktaların yerini düzlemde gösterince şu uzaklık x2 eksi x1 oluyor. Şu uzaklık y2 eksi y1 ya da y1 eksi y2 olur. Yani mutlakça sıkıntı etmiyor tabii ki. Sonra bu ifadeye dikkat edecek olursanız AB ifadesi tabii ki Pisagor bağıntısıyla kök içerisinde şu iki kenarın kareleri toplamıydı. Yani x2 eksi x1'in karesi y2 eksi y1'in karesi. Biliyorsunuz karesi olduğu için x1 eksi x2'nin karesi de yazılabilir. Yani şu yazılımla y1 eksi y2 yazılımı arasında bir fark yoktur arkadaşlar. O yüzden buraya yazılmıştır. Yani istediğiniz değeri birbirinden çıkarabiliyorsunuz. Yani burada şimdi Pisagor'u uygularsak sonuca rahatlıkla ulaşabileceğiz. Bir örneğimizi görelim. İki nokta verilir ve bu noktalar arasındaki uzaklık sorulur. AB uzaklığı arkadaşlar kök içerisinde apsisleri birbirinden çıkaracağım. 6'dan 3'ü çıkaracağım. Karesi diyeceğim. Ordinatları birbirinden çıkaracağım. Eksi 4'ten eksi 8'i çıkaracağım arkadaşlar. Dikkat edin karesi. İşte bu uzaklık formülü olacak. 3'ün karesi burası. Bakın eksi 4 artı 8'den orası da 4'ün karesi elde ettik. Kök içerisinde 9, 16, 25 yaptı. Sonuç olarak 5 cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar.
Bir başka örneğimiz eksi 2'ye A noktası ile 3'e 2 noktalar arasındaki uzaklık 13 birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık formülümüzü kullanmaya çalışalım. Ne dedik? Apsisleri birbirinden çıkaracağız. Eksi 2'den 3, eksi 3, 3'ü çıkarıyorum karesi. A'dan da 2'yi çıkarıyorum karesi. Ama bu sefer bunun sonucunu biliyoruz arkadaşlar. 13 etmeli imiş. Şimdi bir bakalım. Eksi 5'in karesi yaptı burası. 25 artı A eksi 2'nin karesi. Her iki tarafın karesini alıp 13'ün karesinden burayı 169 yazdım arkadaşlar. 25'i karşıya gönderiyorum. A eksi 2'nin karesi 144 etti. Artık bunu çözmek daha basit oldu. Neyin karesi 144 dersek A eksi 2'nin 12 olacağını ya da eksi 12 olacağını ifade ederiz. Buradan A'yı 14 buluyoruz bir cevapta. Bir cevap olarak da eksi 10 buluyoruz. İşte arkadaşlar A'nın alabileceği değerler bunlardır. Toplamları da görüyorsunuz ki 4 olacaktır. Şimdi de şöyle bir sorumuz var. İki nokta verilmiş ve bu noktalara eşit uzaklıkta dikkat edelim. Ve x ekseni üzerinde bulunan noktanın apsisini sormuşlar. Arkadaşlar x ekseni üzerinde ne demekti? Bir nokta x ekseni üzerindeyse ordinatının ne olduğunu bilmemiz lazımdı? 0. Apsisini bilmiyoruz ama apsisine bir harf kullanalım. Mesela K'yı kullanmış olayım. Peki şimdi bu noktaya göre işlem yapacağız. Bizim işlemimiz aslında şundan ibaret. Düzlemde bir nokta var. Biz ona C noktası diyelim. C noktası K'ya 0. O nokta A noktasına yani eksi 2'ye 3 ve B noktasına yani eksi 4'e 1 noktasına eksi 1 noktasına eşit uzaklıkta. Şimdi biz bu uzaklığı nasıl bulacağız? AC'nin uzaklığını bulacağız. Tabi AC neye eşit arkadaşlar? Görüyorsunuz BC'ye eşit. Ben şimdi bu tarafta AC'nin uzaklığını bulacağım. Neydi formülüm? Kök içerisinde K'dan 2'yi çıkarıyorum. Dikkat edin K eksi eksi 2 olacağından artık işlemi kolaylaştırdık. K artı 2'nin karesi artı 0'dan 3'ü çıkaracağım. Eksi 3'ün karesi eşit olmalı BC uzunluğuna. Yani kök içerisinde K'dan eksi 4'ü çıkaracağım. Unutmayalım. K artı 4'ün karesi olur. Unutmayın K eksi eksi 4. Sıfırdan da eksi 1'i çıkaracağım. Eksi eksi 1'den artı 1'in karesi olur. İki tarafın karşılıklı karesini alarak köklerden kurtulalım. Şimdi bu ifadeyi açıyorum. K kare artı birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi artı 3'ün karesi 9 eşittir arkadaşlar. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi ve de artı 1.
Karşılıklı k kareler birbirini götürdü. 4K'yı karşıya alacağım. Şurası 13 etti. 13 eşittir. 8K'dan 4K'yı çıkardık. 4K artı şurayı da gördünüz 17 etti. Şimdi 17'yi de bu tarafa alalım. 13 eksi 17'den eksi 4 eşittir 4K bulurken ve K'yı arkadaşlar o noktanın apsisini eksi 1 olarak bulmuş oluyoruz. İşte bu da bu şekilde bir soruydu. Daha da güzel bir soruydu. Bu tür sorulara dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.